Kara kutunun sırları. Uçak kazaları nasıl araştırılıyor? Kara kutu adıyla bilinen cihazlar, uçak kazalarının ardından en kritik bilgileri sunar. Aslında kara değil, parlak turuncu renkte olan bu cihazlar, uçuş sırasında yaşanan her şeyi kayıt altına alır. Kara kutular iki ana bileşenden oluşur. Flight Data Recorder, FDR, uçağın hız, irtifa, motor durumu gibi yüzlerce teknik veriyi kaydeder. Cockpit Voice Recorder, CVR, pilotların konuşmaları ve kokpitteki sesleri kayıt altına alır. Kaza sonrası araştırmacılar kara kutunun verilerini özel laboratuvarlarda analiz eder. Bu bilgiler kazanın nedenini anlamada ve gelecekteki uçuş güvenliğini artırmada hayati bir rol oynar. Dayanıklı yapısı sayesinde kara kutular 1000 santigrat derece sıcaklığa ve derin deniz basıncına dayanabilir. Böylece en zorlu koşullarda bile veriler korunur ve kazaların sırrı çözülür. Bu tarz ilginç bilgiler için abone olun.